Selam arkadaşlar, bugün eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Zarflarda para ödülü, ağda, sirke gibi ödül ve cezalar bulunmakta. Oyuncularımız Emircan Vanlı, Emircan Saltabaş, Uğur Polat ve Alihan Bektaş. Evet, şans kimden yana olacak? Evet arkadaşlar, şimdi oyun kurallarını açıklıyorum. Öncelikle boş atan olursa 3 atış yapacağız. Boş atan olursa ceza alacak. Yani 3 taneden bir tanesini vururlarsa şans olarak hangisi denk gelirse artık o ceza veya ödül onu seçecekler. Küçük kartı seçen ilk atış yapacak. Sen mi seçiyorsun?
Ha, ben seçiyorum. Buradan başlasın.
Abi son lan.
Son bana kalacak. Ben niye öyle bir şey oldum ki?
Sen al ilk. Ben en son.
Hayır hayır sen çek.
Evet, herkes göstersin bakalım.
Ben üçüncüyüm abi.
İlk benim.
<laughs> Sen ikincisin.
Sonuncu benim.
Ben üçüncüyüm.
Sonuncu benim.
Tamamdır.
Abi ilk atışı ben yapıyorum.
Tamam.
Videoya geçiyoruz.
Yaklaşık 3 metre buradan atıyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Oğlum İnşallah güzel bir şey.
Dikkat değil mi?
Ortaya hedef alıyorum ama. Bas.
Boş.
Olmadı.
Boş.
Hadi mi?
<laughs>
<laughs> Bir shot var bak.
Ne sotu lan?
Abi her şey var onun
Her
Abi her şey var
içinde.
pas vuramayan.
onda.
Oh.
Ah, vurdu.
Vallahi burada. Son anda burada.
Allah.
Bakıyorum.
Bir dakika, biz de kullanamayız. Hadi.
Yalan oldu. Ali.
Şu kameraya göster istersen.
Bu
Acı biber. Acı biber.
Acı ver.
<laughs> Acı biber.
Ağda ağda ağda.
Sirkeli.
Yok oğlum, en çok neyden korkuyordunuz?
Acı biber. Sirke mi?
Oh be, işte bu be.
<laughs>
Abi sirke çıktı zaten.
İşte bu be.
Ha, iyi oldu aynen.
Sirke. Ne iyi oldu lan, bana geldi iyi oldu diyor adam.
Tamam işte iyi oldu benim bana gelmedi sonuçta.
Sirke. Sirkeli su.
Hayda. Hangisiydi acısı?
Abi şu siyah olan.
Abi şap bakayım şap şu.
Siyah olan.
Tek de lüp. Tek de bir şey yok ya bir anda.
Çok güzel. Bence içebilirsin.
Oğlum ben bunu...
Bir anda abi.
Bence içebilirsin.
İçersin içersin.
Hepsi bana denk geliyor lan bunlar.
Abi alış bir anda yani.
Daha kötüsü de var ya.
Hacı istiyorsan biraz uzaklaşın da tükürürsem size gelmesin
Aynen.
Yok abi, bir şey olmaz.
yani. İyi tamam, inadına tüküreceğim ben.
Tamamdır abi.
<laughs>
Abi bana tükürme de abi.
Daha kötüsü de var ya, bir şey olmaz.
Direkt fondip yap.
Oğlum şu isotu yemedim ya.
O en azından sirke.
Aslında onun içine bir şeyler aç. Neyse hadi iç.
Susun lan, bir konsantre olamıyorum lan, bir sus.
Abi artı geç şunu.
Biraz da acı biber atsaydık keşke.
Oğlum
Abi geçmiyor bir dakika.
<laughs>
şeyim yok.
Hayır bu kadar ya. Abi yapma hey.
Lan yuttum da. Ay.
Ay. Evet, ikinci kimdi ikinci?
Abi tam bir şey diyeyim mi? En iyisi geldi buna ya.
İkinci Emircan.
Resmen en iyisi geldi ya.
En iyi mi?
Emircan.
Bir içseydin de gör anasını satayım.
Emircan kesin atamayacak.
Bulandı diyor.
Ben var ya kesin.
Evet, sıra Emircan'da.
Kendi hazırladığım şeyi içeceğim. Arkadaşlar bu karışımı ben yaptım bu arada.
Pas. Boş.
Hadi.
Aa, çok korkuyorum.
Hadi.
Sonuncuyu boş mu geliyor? <laughs>
Boş be. Boş be.
Ne oldu?
Gel be.
Gitti.
Ya karışım diyordu, tutturdunuz.
Arkadaşlar hangi kameraya konuşuyoruz?
Tamam.
Burada.
Buna dokun.
İçinde sirke, isot, ketçap, yani aklınıza ne gelirse.
Limon suyu, su, meyve suyu hepsi var.
Limon suyu, meyve suyu.
Ay,
Bu kadar mıydı Emircan?
Neyin tadı var biliyor musun?
Neyin tadı var?
Hiçbirinin tadı yok. Sadece acı bırakıyor burada.
Şimdi diğer Emircan arkadaşımız da.
Atışını yapıyor.
Boş 1.
Iska.
Boş 2.
Iska.
Hadi. Hadi oğlum.
Abi kendi hazırladığım karışımı içmek istemiyorum.
Yine bir
Bak çarpık düşerse yine sayıyoruz ha.
Çarptı. Çarptı.
Ya abi.
Değmedi, değmedi, değmedi.
Ya abi deldim deldim, nasıl değmedi?
Ha, tamam gelmiş abi.
Abi
delmiş lan.
Göster kameraya da.
tutması gerekmiyor mu ama?
Derse yeter.
Şuna göster.
Abi isottan korkuyorum.
Deldiğini göster kameraya da diyorum.
Heh deldim. Şöyle.
Aşağıya biraz.
50 TL abi.
Yemin et.
Hadi. Yap.
50 TL kazandım abi.
Abi şaka ya, şaka ya, şaka ya.
Hadi kameraya arkanı dön.
50 TL kazandı ya.
50 TL.
Şimdi var ya bana en kötüsü denk gelir ha.
Alihan abi sende.
Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar sıra bende, çok heyecanlıyım. Umarım pas atmam. Pas atarsam çok kötü.
Bence Alihan abiye bir ağda gider bence ya. Bence Alihan abimize bir ağda gider.
Abi şöyle hiç atamazsın çünkü o kadar kötü bir şey ki.
Ben abi en çok korktuğum şey o, bir de isot abi, tamam mı?
Vurdum.
Geldi mi?
Geldi.
Geldi mi abi?
İlk
Ay
Geldi.
atışta.
fena deldi.
Adam şans ya.
Gel abi, aç abi kartını.
Al.
Şans değil arkadaşlar, bu beceridir.
Abi zaten ışığı tutunca şey geliyor abi, hadi abi. Gel abi.
İnşallah tutmadan ya.
Gel abi.
Abi inşallah.
Para çıktı.
Abi ya
Bana mı çıktı? Ne
Ya
Oğlum bu
çıktı?
o.
öyle düşünüyorum ama.
hepsi.
Limon suyu.
Ya onda bir şey yok ya.
Limon suyu.
Ya tuzlu limon suyu bir şey değil yani.
Limon suyu. Limon suyu.
Tuzlu şekerli.
Tuz ve şeker var.
Bakalım.
Biraz karnım aç ama.
Şimdi göreceğim senin limonunu.
Kokusu çok kötü ya.
Lüp de gelir abi, lüp de. Bu kadar basit.
Ay.
Bu kadar basit.
Evet şimdi ikinci tura geçiyoruz.
En baştan.
Bu sefer ilk ben çekeyim.
Hadi seç abi.
Tamam, bu sefer senden başlıyorum.
İlk biz çekmiştik daha demin.
Sen başla. Çek abi.
Ha ben çekeyim hadi ya.
Çek abi. Yine en son bana geldi.
Ya.
Ah ben birim abi.
En son benim.
8.
Ah.
9.
Ah kalbim.
8.
Emircan.
İlk sen misin? Allah oğlum bak 100 liraya falan atarsa <laughs> arkadan ben buna
İlk benim abi. Nerede bu 100 lira?
Ver.
sallayacağım.
Abi kendi yaptığım şeyi içmek istemiyorum o kadar. Ben şu A'daya razıyım ben cidden. İkinci tura geçtik. Şimdi sıra bende. Abi şimdi B'de tutturunca olmuyor da ya.
Iska 1. Iska 2.
Oo sıra 2. <laughs> Hadi geliyor.
Dur sakin ol.
Kendi hazırladığını içmeye geliyor Emircan.
Abi cidden ya.
Atamıyor.
Aa, deldi mi? Deldi mi ama?
Abi şaka ya.
Geldi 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 abi.
Deldi mi?
Göstereceğim kameraya.
Şaka gibi ya.
Deldi ya. Lan yine şanslı ha.
Oğlum belki ağda çıkar.
Yine şanslı.
Ağda çıkar.
Gösterelim ve aynen
Abi 100 lira mı çıktı?
Ya.
100 lira çıktı.
100 lira.
Abi şaka mı?
Ya yapma.
Arkadaşlar bugün
Oğlum bu çocuğa var ya bir şey kitlemezsem.
ekstra bir kazanç, 150 TL bir kazancım oldu bugün.
100 TL çıktı herife ya.
Kimde sıra?
Bütün paraları ben aldım bugün.
Sende.
Bende. Sıra bende.
Emircan oklar gitsene.
İkinci turdayım.
Tam
İlk turda limon suyu içtim. Bu turda en azından acı biber yemek istiyorum.
Bakalım Allah cezanı verecek mi?
Sirke içmek istemiyorum. Ya da ağda. Sağ üst köşe atacağım.
Kabul değil,
Vurdu mu?
Vurdu mu bilmiyorum.
kabul değil, kabul değil abi. Vuramadım. Ya sahneye geldi aynen.
Vurmamış. Vurmamış.
6 vurmuş sana.
Bunu da ıskalarsan bütün moralin bozulacak ve üçüncü kaçıracaksın.
Bir boş.
Ve ağdayı sana yapacağız abi.
İki boş.
Ağdayı yok.
Abi sirke o gitsin, karışım gitsin.
Atamazsa karışımı ben hazırladım.
Hadi.
Karışımı ben içmedim Allah'tan da. At abi. Vuramadım. Biliyorum.
Ah
Vuramadı be.
Benim hazırladığım karışım abi.
ya! Abi böyle bir şey olamaz ya.
Bunu ben hazırladım. Zehir. Zehir ya, bildiğin zehir. Ya iğrenç bir şey. Mide bulandırıcı.
Tadı nasıl Emircan, sen
Abi bir şey değil mi?
İğrenç
biliyorsun.
Hiç düşünmeden at direkt.
bir şey.
Şu abi aklıma geldikçe kusuyorum.
İğrenç bir şey yani. Size öyle söyleyeyim.
Ama biraz bekle bak. Direkt fondip at, hiç düşünme.
Arkadaşlar karnım aç, yemek ısmarlatırım bak size.
Direkt fondip at. Hiç düşünme.
Evet.
Ama acı kalıyor biraz burada.
Tek de abi. Tek de bence.
İçeyim mi lan?
İç iç. Direkt tekte hiç düşünme.
Bence de abi yani.
İçmesem.
Olmaz.
Abi kapa burnunu, çek kafa.
İçmesen olmaz abi yani.
İçmeyene 5 tane ada.
O koku var mı?
Abi bu nasıl bir koku ya?
Ben diyorum abi yani ciddi bir şey yaptık biz orada.
Oo fena.
Onda ne var biz sayalım mı?
Abi bak tuz attım, isot attım, sirke attım, meyve suyu attım, limon suyu attım,
Ketçap var.
Geçer.
ketçap attım.
Bence sayma daha yeter daha.
Aha.
Aynen.
Çocuğun gözü korktu.
İsot ama burada bir acı bırakıyor, haberin olsun. Boğazda.
Acısından değil de sirkesinden.
Abi hiç düşünme, fondip yap. Burnunu kapat da daha kötü olsun.
Sirkeyi biraz yoğun attık.
Bence de burnunda bir şey yok.
Abi ben bakmak istemiyorum çünkü mide bulanıyor, içtim ya. İçtim ya.
Abi
İçmesen.
Hadi hadi.
bence dik abi artık. Hadi.
Hadi hadi.
<laughs> Biraz korkuyor cidden, insan korkuyor yani.
<laughs> Oğlum.
Her şey var içinde.
<laughs>
Midesi hassas olan insanlar için cidden sıkıntılı bir durum yani bu.
Abi çok kötü ya.
Bu ne lan?
Abi korktuğumuzda
Abi çok kötü ya. Ben atıyorum.
en son ben değil mi?
Evet. Sıra bende.
Abi karışım bitti abi.
İyi misin? Su getirelim mi?
Yok.
Çek bir su. Iska.
Iska. Vurdu.
Hadi. Ya vurdu da ne vurdu?
Bacaklarım uyuştu ya.
Abi biber olsun ya cidden, ben şu biberden korkuyorum isottan ya. Isot gitsin abi ya. En nefret ettiğim şeydir o ya.
Gel kameraya göster. Gel nereye gidiyor? Gizli gizli bakıyor bir de. Evet.
Pas geldi adama ya. Adama bak ya. Pas geldi ya.
Pas geldi. Pas geldi.
Bana da göster Emircan, her kameraya gösteriyor.
Pas geldi.
Birinde 20 TL, birinde A'da, birinde isot var. Yani şu an bir 20 lirayı bulan şansı, diğerleri çok kötü bir durum yani.
Tamam atış yapıyorum.
Hadi.
Iska 1.
Benim kokteylimden sen de faydalanacaksın abi.
Abi sen bir geri çekil de ben şu...
Benim kokteylimden sen de faydalanacaksın. Sana şu an
Iska 2.
Oh, vuramadı.
baskı yapıyorum.
Vurdu
Vurdu
Aa vurdu ya.
ya.
be, son anda vurdu ya.
Abi ben üçüncünün adamım ya.
Aslında bak şuraya abi geçmemesi lazım ama.
Üç atışta vuruyorum. Ne?
Böyle.
Oğlum fark etmiyor.
Ya oğlum abi.
Şura bildiğin yani şöyle atıyorsun.
Tamam ayağım geçmiyor zaten.
Ne çıktı? Bence acı biber çıktı.
Bas.
Uğur'un en korktuğu.
Abi acıya da razıyım da.
A'da gitsin.
Abi ağda ya çıksın da rahatlayalım arada.
Ağda.
Acı biber, acı biber. Gördüm gördüm, acı
Abi.
Abi korktuğum şey acı biber yani.
biber.
Korktuğum şey.
Acı biber.
Oğlum.
Oraya bir bardak mı?
Abi bir yemek kaşığı.
Yarım bardak mı? Ne istiyorsun?
Bir yemek kaşığı falan herhalde.
Ne yemek kaşığı lan abi, o ödül hastane.
<laughs> Ben yemek kaşığı olması lazım.
Maalesef. Oğlum hiç de sevmem lan acı.
Çok acı değil ya. Yani
Çay kaşığı getireyim mi?
Lan oğlum siz...
insanların hissedebildiği kadar.
Abi isot o isot.
Uğur Bey buyurun.
Ya tamam
Buyurun efendim.
Abi direkt
bırakın abi.
Komple dikeceksin herhalde.
peçeteyi at ağzına.
Ha şöyle dilimi sokayım mı içine?
Ha.
Oğlum bana ayran mayran da bir şey de yok lan.
Su var, su su.
Abi su.
Abi bir bardak su al. Şu bardak.
Ya yok canım, o bardaklar kalsın istemem.
Tamam o bardaktan ver abi.
Yok yok ben dikerim kafaya suyu artık.
Karton bardak getireyim.
Abi onun da cezası var. Oldu sen onu yiyorsun diye bütün suyu iç.
Abi o ne?
Oğlum o zaman kaşık benim neremle yiyeceğim ben bunu?
Dur. Tamam dur. Ben gidip kaşık alıyorum.
Al gel al gel koş. Onu artık.
Al.
Sen şimdi su yemedin mi? Ya abi.
Oğlum ben ömrümde acı yemedim ki doğru düzgün.
Abi olsun şimdi yiyeceksin abi şey ilk defa. Ye be abi ye abi.
Hadi su doldursana kardeşim bana.
Abi ilk bir acı çeksin abi, onu hemen işinde vereceğiz mi suyu?
Abi.
Bardak yok ki.
Var orada abi.
Var.
Tükürürüm lan şerefsizim bak.
Abi içtiğinde oldu o zaman. Ben de söz gelsin acı var ağzına.
Oğlum kuru mu lan, bunu nasıl yiyeceğim?
Tamam sen ye, ben suyu dolduruyorum.
Bence onu az bir şey tutamazalım, onun için atalım abi.
<laughs> Biz görmesek de herkes görüyor.
At abi. Aynen.
Abi okey misiniz bak daha.
Seyircilerimiz şahit. Abi okey at abi.
Tamam o okey
Elleme.
Şu olsun bak.
tamam. Tamam o
Tamam at abi.
Yani siz olsa...
okey tamam hadi.
Bakın abi at. At artık.
Tamam o okey.
Amına koyayım harbi.
Abi. Direkt.
Oğlum ben gözden ameliyat oldum. Bunu nasıl?
Bir şey olmaz, bir şey
Ne alakası şimdi ağzını.
Elle başarıyor.
olmaz.
Direkt yutuluyor mu lan bu?
Abi yutuluyor
Evet evet.
Aynen aynen direkt yut.
yutuluyor abi. Direkt yutuluyor. Abi yutuluyor.
Ağzında bir kere çevir yut.
Reci konuşma be Reci.
Tamam yut yut.
Yap.
Of. Oğlum ne acı var ya.
Yuttum yuttum.
Su.
Oğlum hiç acı gelmedi lan.
Su ister misin? Tamam suya gerek yok, verme verme.
O sonradan geliyor.
Acı gelmedi dedi abi, verme. Tamam hadi.
Oğlum direkt mideye gitti. Ama dişime yapıştı. Dişimdeki amına koyayım, dişimdeki acı geliyor lan.
Bak bak.
<laughs>
Evet şimdi.
Hayır o çünkü birden gelmiyor.
Bence su içme abi bunun için.
Sonradan geliyor acısı.
Bence su içme yani. Bunun acısını biraz çekmen lazım senin. Ceza sonuçta bu.
Çok acı değil ya.
Bence vermeyelim su.
Bence de. Cezanın tadı kalmaz.
Çeksin yani ha ceza. Evet şimdi bir de en baştan kart.
Oğlum bir şey yok ki bunda lan.
Üçüncü tur. Üçüncü tur abi.
Benim
İşte
Ben yuttum bunu direkt.
boğazımda neden biliyor musun? Suyla içtik ya biz, benim borama yapıştı.
ha, yaktı.
Yapıştı direkt.
Üçüncü tura geçiyoruz. Ya abi zaten sıralama fark etmiyor ki vuramadıktan sonra.
Yine geldi bana ya. Şu kesin. Abi ya şaka mı ya?
İkinciyim. Birincisin.
Birinci.
Sonuncuyum.
Merhaba.
Ben üçüncüyüm.
Ver abi kartları.
Al abi.
Nerede oğlum?
Kartlar orada.
Atıyorum şimdi. Kesin ağda yaptıracağım da. O çok aşağıda ya.
Oo.
Oo, hadi at artık.
Düşünüyorum şimdi.
Emircan'a ağda geliyor.
Bence aşağıdaki bak, aşağıdaki riskli abi, yukarı oyna.
Bacaklara yapacağız, bacaklara.
Bak ben öyle yaparım yani şahsen.
Bir tane onu atacağım, bir tane onu atacağım, gerisini onu atacağım.
Aşağıdaki riskli yani.
Vuramadım.
Iska bir.
Iska 2 hadi. Iska 2. Iska 2.
Vurdu mu lan?
Bakayım hemen.
Sanki tersi çarptı gibi. Yok yok, vurmamış.
Yok abi bir şey yok.
Vurmadı abi. Vuramazsa ya ağda ya benim kokteylimi içecek abi.
Hadi atamıyor mu çekiyoruz şimdi? Hadi o çekelim.
Yukarı attım.
Iska ıska. <laughs> Evet.
Evet şimdi Emircan'ın iki seçenek hakkı var. Ya benim hazırladığım karışımdan içecek ya da kendi ağda yaptıracak. Iskaladığı için.
Yapın abi adayı.
Ağda mı?
Evet.
Ağda istiyorsun.
Evet.
Emin misin?
Şu omzuma yaptırayım şuraya.
Tamam çıkar abi.
Omuz ne lan?
Çıkar üstünü, çıkar üstünü, çıkar.
Abi şuraya yani şuraya. Buraya yaptır.
Anlar abi.
Abi şurayı iyice yedirelim abi gel. Gel.
Şakayla karışık yapıştırayım ya sana.
Abi dur bana <laughs> enseme diyor bir daha.
<laughs>
Şu, biraz daha şuraya gel abi tam şu açıdan. Heh.
Yapıştı mı?
Yapıştı. Yapıştı Emircan. Daha
Abi.
Abi yap.
dokundurmadım bile.
Abi yap abi.
Abi daha onu bir ısıtın elinizi ilk önce.
Ben ısıtacağım. Abi şimdi bana bırak.
Heh.
Emircan'ı ben çekmek istiyorum abi.
Aa, dur dur. Ama dur ben hazırım dediğimde çek, tamam mı?
Tamam.
Bekle. Bakayım iyice oldum. Bakayım bir dakika elini çek.
Hazırım diyecek misin bana?
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Bak az daha bakayım.
Emircan sıkı çek. İki seferde çekersen çok yakar.
Sen ne zaman şimdi hazırım diyeceksin? Abi kalıyor orada.
Adamı öldürdü.
Abi şunu da çekin.
Abi.
Çek.
<laughs>
Gel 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 gel.
Bu acıttı bak. Oh. Oh. Abi. Oğlum
Şu bakın.
Şurayı aldı, şurayı aldı.
tertemiz oldu.
Bak baba gitti.
İstersen yapıştır şunu şuraya tekrar.
Gösterin şurayı da.
Adam ağda yapmaya gelmiş buraya.
Oh.
Tamam.
Abi.
Bakalım.
Evet arkadaşlar yapamadığımız için tam şu an bir kere daha yapacağız.
Yani umuyoruz ki bu sefer olacak.
Evet. Hazır mısın?
Çek. Hızlı çek lan, yavaş çekme. Lan hızlı yavaş çekme, ne yapıyorsun? Aa, bu sefer acıdı.
Gel.
Abi şu kaldı. Şunun üstüne yapıştır onu. Tersten yapıştır.
Ne diyorsun gerizekalı?
Tersten yapışmaz oğlum.
Mendil.
Mendille temizle temizle.
Aliana abi orayı çekecektin öyle yapış çek çek.
Ver ver.
Adam oğlum ne yaptın lan kolu?
Ver de temizleyeyim. Şöyle mi yapınca acıyor?
Abi onu tam çek.
Şöyle yapınca,
Aa
<laughs>
böyle yapınca acımıyor mu?
geçti tamam. Aa!
Ama başka türlü olmaması lazım. <laughs> Şurası.
Şöyle bir acıyor mu?
Oh!
Bak burada kalmış ha.
Oh!
Ne titriyorsun oğlum?
Şurada. <laughs> Çünkü
Oğlum acıyor çünkü.
Oha!
içlerinde ağda kalmış da onlar acıyor.
Abi diğer mendil verin sil.
Bak görüyor musun? Yapışkanlara bak. <laughs>
Toplatıyoruz böyle. Evet, bu atışı Eren için böyle atacağım.
Hadi başla. Hayır. Ben niye vuramadım diyor.
Vuramadı.
Abi.
Para çıksa döverim ha.
Ağda mı? Ağda mı?
Bir dakika, bir dakika.
Ağda mı? O içilmez.
Önce bir koklamam lazım.
İçilmez o.
Hoplama ne?
Yapma.
Önce bir koklamam.
İçilmez o.
Ağda abi ağda.
Abi verin. Emircan'ın ırkına geçtim şimdi.
Ağda abi. Cidden ağda abi. Ben ayağımı yapacağım ama.
Ağdacı geldi hadi be.
Şöyle Emircan sen de çekiyor.
Hayır hayır hayır. Önce 5 tane şey yapacak.
Emircan ben seninle böyle mi yaptım oğlum? Bildiğin çocuk var ya bana bilenmiş ya.
Pürmüz.
Yavaş yavaş çıkartacaksın Emircan.
Pürmüz.
Hayır abi niye var? Ha onu mu?
Ha. <laughs>
Benden bir yanlış, ben sana bir şey yapmadım Emircan.
Ben bir anda zaten yavaş yavaş çekersem çok acır.
Tamam hadi.
Evet Emircan. Ne yaptın?
Ya Ali bu işi bilmiyor, sen yap en iyisi.
Oldu oldu oldu.
Bu olmaz.
Oldu abi oldu.
Olmaz o olmaz.
Olmaz olmaz o.
Ali abi sen yap. Abi ben çekmek istiyorum bunun içini.
Emircan böyle şey gibi çekme.
Emircan hava almayacak şekilde yapıştır da. Hava almayacak, hava almasın, hava almasın.
Oo abi. Ananız. Çok acıyacak abi, çok kıl var ya. Abi ben vazgeçtim ya.
Yok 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 yok.
Abi vallahi çok kıl var abi.
Hayır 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 hayır.
Abi çok kıl var çok.
Çek elini.
Abi bunun burasında kıl yoktu ki.
<laughs> Sen söyledin ama bacağıma yapın diye.
Abi ben ne bileyim böyle. Böyle düşünmüyordum ben. Dur oğlum dur lan.
Dur ısıtayım biraz.
Biraz alışmam lazım dur.
Sen var ya öldün öldün.
Alışmam lazım, alışmam lazım.
Tamam dur ısıtıyoruz.
Ama böyle yaparsan hiç çektiremezsin.
Çekmeyeceğim.
Tamam ama abi alışmam lazım. Yani lak diye çekmesin.
Abi o mecbur çekecek.
Ama yavaş yavaş çekersen çok acır bak.
Tamam ama abi çok kıl var burada baksana.
Ama çok acır.
Bir yakın çek abi, ne kadar kıl var bakar mısın?
Al bak lan abi bak bak.
Ama çok çok acır bak, ben sana söyleyeyim.
Abi çok var ya. Bek. Bek.
Dur dur bir dakika.
Bek. Oh! Gelmedi. Amına koyayım ben ya.
Çek.
Abi bunları nasıl alacağım ben ayağımdan ya? Çekemiyor adam, al şunu lan.
Mendil versene abi.
Acıyor da hadi çabuk. Amına koyayım ya.
Bak bak. Bunu göster.
Bekle bekle.
Bunu göster. Dur mendile temizleyeceğiz Emrecan abi. <laughs>
Korkma lan korkma.
Olmuyor. Oğlum çekemiyor.
Korkma.
Abi acıtıyor ya.
Lan korkma korkma. Ama başka türlü çıkmaz çıkmaz.
Ben yapabilir miyim şunu? Dur bak, kan gitmesin buraya.
Ulan Emircan.
Abi gel.
Dur hadi bir şey yapacağım.
Şuraya al, şurayı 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 şurayı.
Dur.
Ama bu tarafa doğru şey yap.
Kan gitmesin de acımasın ama.
Oğlum bunun biri ağdaydı değil mi yine?
Şuraya geçeyim.
Biri A'da, biri de 20 lira.
Evet. Biri ağda biri 20 TL.
Ama istediğimiz yere yaptırabiliyoruz.
Aynen.
İyi tamam.
Bence vuramayacak falan ama.
A'dayı evet istediğin yere yaptırabiliyorsun.
Hangisi lan?
Abi alttaki bence. Alttaki ben hissediyorum.
Ben senin ne dedim? Acı yedim daha demin. Neyse ama acı pek bir şey yapmadı zaten.
Tamam üst.
Yalnız biz bu beceriksizlikle hepimiz A'da olacağız herhalde.
Uğur abi vuracak bence. Aha vuramadı lan.
Ve AD'yi çok kıllı yerinize bence yaptırmayayım ya.
Vuramadı.
Ki
At.
İki yani.
Vuramayacak. Benim kokteyllerini içiyor o zaman, ne yapacağım? Ya vuramadım.
Neyden çekti?
Kokteylimi adam abi.
kokteyl mi A'da mı?
Okey oğlum ağda ne ya?
Kokteyl mi?
Abi şu içilir mi ya? Kokuya bak ya.
Ben
Abi A'dan daha iyi.
Bakayım.
Daha kötü o.
Ben bir koklayayım abi. İçilmez abi bu.
Alena sen ağda yaptı.
Lan ne kadar sirke kattınız buna?
İçilmez abi o. Yoğun sirke, o yoğun insana.
Hiç bir şey olmaz ya.
Ben şu an bildiğim.
Şuraya yapalım, burada bende pek şey yok.
Yok.
Ne yok lan?
Öyle olmaz.
Abi ama bak göster.
Oğlum var var. Nasıl yok burada?
Var ama ya var da.
Abi burada var ya. Sen buna yok mu? Onu.
Çoğunluk okey diyorsa tamam.
Nereye?
Abi burada yok mu?
Orası acıtır. Oğlum benimki acıtı lan.
Ya tamam, ben arkadaş buraya yaptıracağım.
Oraya mı yapalım?
Tamam abi oraya yaptıralım. Sen yamuk
Tamam.
Şey var ya, küçükler var ya, küçük.
kola gelirsin abi.
Küçüklerden yapıştıralım iki tane.
Yamuk kola sen gelirsin abi, yamuk kola. Şuramda var şuramda yok.
Yok yok, büyük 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 yapalım.
Ulan kışın ne yamuk olacak?
Tamam ver abi.
Nereye yapıştırayım abi tam olarak?
Olmaz ya. <laughs> Neresi kıldı?
Abi dur.
Şuraya.
Şuraya abi. Ben ayarlayacağım abi.
Şuraya doğru bak.
Ben ayarlayacağım abi.
Şuraya doğru bak.
İşte o ne yapıyorsun?
Abi tamam şurası işte. Tam şu araya alacağım.
Şu tarafa yapıştır.
Alena abi onu sen çek abi.
Orada bir şey yok ki.
Var lan, nasıl yok?
Aha bak nereye aldım ama haberin yok. Nereye aldım?
Ya oğlum bak oraya almayacaksın.
<laughs> Nereye aldım?
İyice şey yap da acı çekmesin.
Dur dur bırak bari.
Abi dur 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 dur.
Hepsini bir çek. Yok dediğine bak oğlum, benim altlar çok uzun ya.
Ya kılıyor hep ne acıtıyor. Acıyor acıtıyor. Ama çekemezler benim için.
Ağzınız şimdi.
Daha çok o yüzden.
Oğlum ters çekmeyin lan. Bunun ters düz neresi?
Yok, buradan çekmemiz lazım ki öbür türlü canın acır.
Çektiğin o kadar acımaz mı? Çekemezler.
Bak bu yırtık nasıl çekeceğim burayı?
Ben şuradan tutarım.
Akıllı öbür türlü çek. Ya.
Ama o zaman çıkmaz. Kıl çıkmaz.
Aynen şuradan.
Hayır lan, bunu buraya yapıştırsaydı bari.
Ha o onu problemi.
Buradan çekmemiz lazım. Buradan çek. Buradan çekeceğim. Abi ne kadar.
<laughs> Hayır, oradan çekemeyiz ki. Kılların çıktığı yöne doğru çekmemiz lazım.
Dur hey.
Hazır abi buyur.
Alihan abi bir anda
Sen mi çekiyorsun?
Ha, çekmiyor mu?
bağır da bağır.
Şuradan çeksen niye olmuyor?
Hayır, kılın çıktığı.
Çek abi orada. Tam çek oradan çek. Çek oradan çek.
Oradan mı çekeyim?
Çek.
Ama çift iki elini çek. Çift
Lan.
Yok.
taraflı tut kopar.
Çekeyim mi?
1, 2. Çek.
Ya emin misin oradan çekeceğini?
Ha?
Evet.
Yok
Çekmeyeyim mi?
Emin emin emin.
buradan mı çeksen iyi,
Hayır orada olmaz.
Hayır
buradan mı?
Çek.
oradan oradan çek.
Çek abi.
Nereden istiyorsan oradan çekeyim. Nereden çekeyim? Acımadı. <laughs>
Alihan abi.
Acımadı mı?
Kıl abi.
Ağzıma lan. Ay sonradan geliyor lan yanması.
Dur abi.
Abi kıl çıktı hep. Abi hiç acımadı ki.
Oğlum yapış yapış bu ya. Bembeyaz oldu ama tavuk götü gibi.
Oraya yapılır mı ama?
Abi bak bak nereye aldım Alihan abi. <laughs> Bak bak.
<laughs> Kesin ağda gelecek. Biliyorum ya, kesin.
Abi 150 lira ben kazandım, 20 sen kazandın. Bari 20 lira al ne yani? Al, tekte attı adam, helal olsun.
A'daysa hazır.
20 liraya al bence yani artık.
A'daysa hazır.
150 lira ben kazandım.
Ulan ağdaysa var ya.
Ben çekeceğim acı bu sefer.
Ağda.
A'da mı?
Ağda abi.
Gel.
Ağda.
İnşallah ağdadır.
Ağda.
Ya oğlum Allah işte görüyorsun.
Ağda.
Adalet adalet.
Hazır bak.
Ağda.
Gel.
Göster abi kameraya. Lan bu amına buraya çekme.
Abi işte bak burası işte.
Abi
Ne var lan orada?
Bak şurası
hayvancılık çekilir amına.
Hiçbir şey yok.
şurası. Nasıl yok ya?
Abi bu. Abi çok az var.
Var abi var var.
Var var. Bak
Tamam bak
Tamam.
şurası şurası bak.
ucunu buraya değdireceksin, gerisi geçer.
Yok yok.
Aynen. Aynen. Aynen.
Hayır, şuraya doğru yap bari bak. Şu aşağıya doğru yap.
Aa abi orada.
Elini çeker misin?
Bak işte bak şöyle yap.
Oğlum o kadar yapmayın.
Hayır yok lan yok merak etme.
Oğlum bak burayı almadın. Bak burayı almadın.
Aldım aldım aldım.
Kıl burada kalacak ya.
Aldım aldım.
Alırız orayı da alırız. <laughs>
Uğur abi çekecek bunu.
Yes, yes, yes.
Hazır mısın?
Değilim.
Hızlı çek.
Son bir şey söyleyeceğim mi?
Değilim değilim. Çek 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 çek.
Alttan mı çekeyim?
Evet.
İstediğin yerden.
1
Buradan mı?
Abi çek artık.
1 2.
Hazır mısın?
Çek çek.
Aa, çek artık.
<laughs>
Aa, çok iyi çekti.
Ah.
Çok iyi çekti.
Ah.
Ay istedin ya.
Aldım bak, burayı da aldım.
Ver bakayım.
<laughs> Olacak şeytanım ben.
Bunları mendille artık şey yaparız.
Yok yok, bir şey kalmadı ki oğlum.
Islak mendil ver.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesi için like ve abone olarak bizi destekleyebilirsiniz.
Ver ben temizlerim ver.
Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.